Suriye'den Türkiye'ye kaçak akaryakıt geçirmek isteyen kişiler sınır bölgesini adeta köstebek yuvasına çevirirken kaçak akaryakıt boruları arazilerdeki şekil bozukluklarından tespit edilebiliyor. Genelkurmay Başkanlığı, Suriye sınırında akaryakıt kaçakçılığında kullanılan beş yüz metre uzunluğundaki kaçak boru hattının imha edildiğini açıkladı. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye-Suriye hududunda Kara Kuvvetleri Komutanlığı Hatay Narlıca Ziyaret Hudut Karakolu sorumluluk sahasında mobil yol kontrol unsurları tarafından birinci derece askeri yasak bölgede stabilize yolda şekil bozukluğu tespit edildi. Tespit edilen bu durum üzerine bölgede mobil yol kontrol unsurları tarafından yapılan kontrolde akaryakıt kaçakçılığında kullanılan yaklaşık beş yüz metre uzunluğunda bir boru hattı bulundu. Söz konusu boru hattı Altınözü Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla yerinde kesilmek suretiyle imha edildi.